Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bir tane kargo açıyoruz. Hemen getiriyorum. Şurada. Evet arkadaşlar, kargodan geldi. Aslında ikisi de geldi ama bir tanesini ikisini de size göstermedim. Aslında bir tanesi önceden gelmişti. Öbürünü de dün yengem getirdi. Çünkü onların adresine istettik. Çünkü onlar bana hediye olarak istemişlerdi. Şimdi ben açıyorum arkadaşlar. Birincisi doğum gününde alınan bir şey. Geçti ama ben çok kullanmadım. Sizlere göstermemiştim. 3 boyutlu kalem. Arkadaşlar gerçekten bu kalem benim hayalimdi ve sonunda gerçekleşti. Şimdi açıyoruz. Size ben hangi renk istettim? Hadi yorumlara yazın. Sarı mı istettim? Pembe mi istettim? Mavi mi istettim? Mor mu istettim yoksa asker rengi mi istettim? Askerde takılan kıyafetlerin rengini mi istettim? Giyinen kıyafetlerin rengini mi istettim? Yazmışsınızdır diye düşünüyorum. Videoyu durdurup arkadaşlar yaparsınız. Tabii dersiniz açıyorum. Küçük bir kaza oldu. Ay! Evet arkadaşlar, küçük bir kaza oldu. Namazlıklar yere düşmüş arkadaşlar. Ben şunları götürüp geliyorum. Namazlık düşmüş, benim haberim yok. Filamentler. Ve kalem maviydi arkadaşlar. Böyle bir kalem. Arkadaşlar gerçekten bu kalemi çok istiyordum. Yani nasıl anlatsam. Hep hayalini kuran benim arkadaşlar. Arkadaşlar ne olur hayalini kurup hemen hayalini kurmadan almayın. Yani birazcık hayallerini kurun. Niye? Çünkü eğer hemen alırsanız hayaliniz biter. Mesela ben bunu 3-4 yıldır düşünüyorum. Galiba bu kadar yıl üstünden daha çok zaman geçti. Ben biraz acele ettim. Ama ilk hayalini kurun bence siz. Tamam mı? Sözünüzü aldım gibi düşünüyorum. İçinden kalem çıkıyor. 3 tane filament çıkıyor. Ben yeşil rengini bitirdim. Bana kırmızı, mavi de yeşil geldi ama yeşil bitti. Söyledim zaten. Bir tane masa üstünde tutmak için şey geliyor. Böyle.
Her şeyi düşürüyorum bugün sakarlığım tuttu. Neyse burada kalsın, sonra açarız. Cırt kalır orada mırılır. Allah göstermesin. Çünkü işime yarayan bir şey. Böyle masa üstüne koymak ve kalemi masa üstüne koymak için şey. Bir tane kablo. Şimdi arkadaşlar bu bitti. Bunu kutusuna alıyorum. Şimdi arkadaşlar şunu şurada içinden bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Ben kullananlar biliyordur. Kullananlar biliyordur. Ben bir tane 4 sayfalık bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Bakın burada zaten yazıyor. Böyle geliyor. Arkasına bakın siz. Böyle de okuyabilirsiniz. Ürün bilgisini de okuyabilirsiniz. Arkadaşlar ürün zaten 61 kilogram. Bu bitti arkadaşlar. Şimdi asıl geliyor. Şimdi arkadaşlar asıl geri 3 boyutlu kalemle ilgili ama ne? İçinde 40 tane var. Sizce ne tahmin edin? Videoyu durdurup tahmin edin ya da ben şu an kalemi koymuş tahmin edin. Ettiniz mi? Ettiniz diye düşünüyorum. Videoyu durdurup tahmin edersiniz. Hazır mısınız arkadaşlar? 40 tane var içinde. Filament. Evet arkadaşlar. İçinde 40 tane bulunan, renk bulunan filament. Pembe var. Arkadaşlar ben pembeyi kesinlikle kız olan arkadaşlarıma hediye yapmak için kullanırım. Ya da anneme hediye yapmak için kullanırım. Erkekleri de ya erkek arkadaşlarıma ya da babama hediye yapmak için kullanırım. Ya kuzenime falan. PLA 120 metre toplam arkadaşlar. Burada 3 metre yazıyor aldığınızda. Benimki PLA tuşu. Kalemdeki PLA tuşu da R65 tuşu da var. R65 de olabilirdi. Bana PLA geldi. Yani bu filamentleri kalemin PLA tuşuna yapıştıracağım. Böyle arkadaşlar. 120 metre toplam ama 40 ve 3 çarpacaksınız burada. Tabii arkadaşlar benim PLA tuşunda çalışıyor. Warning. Arkadaşlar bunu Temu'dan istettik. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey oldu. Ben Temu'dan bir akıllı saat istetmiştim. Akıllı saat istetmiştim. Yengem tabii yine istetmişti bana hediye almak için. İşte sonra şey oldu. Aradan bir hafta falan geçti. Yani 20 gün de olabilir, bilmiyorum.
Bir haftaki yok arkadaşlar. Kesin 21 gün falan geçmişti işte. Benim yengem gelip onu istetti, tamam mı? İstediğim gün de yengem yanında bir şeyler istetti. İşte arkadaşlar istetti. Sonra ondan o 20. güne geldi bize yengeme bir mesaj geldi. Kargom gümrükten geçmemiş ve Çin'e geri dönmüş arkadaşlar. Gerçekten Flement geçmiş. Bu geçmiş. Ama saati geri göndermişler. Ve yengemin hesabına 65 TL de hatalarını telafi etmek için 65 TL de bakiye yüklemişler. Yani niye geçmedi anlamadım. Çok yani sevmezdim bu hayır. Çünkü Türk malı değil. Ne bileyim bize Çince geliyormuş. Çince gelmez de. Çince gelse de geri iade ederim yani. Derim biz bunu Çince beklemiyorduk. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Ha arkadaşlar bir de şöyle söyleyeyim. Bu kalem 14 yaş üstü ama onun altı olanlar ebeveynleriyle kullanabilir ama ne olur çocuklar kullanmaz çünkü ağızlarına sokarlar, ağızları yanabilir. Bugünkü videomuz da bu kadar. Arkadaşlar birkaç daha çok kargo serisi gelirse daha fazla kargo serisi gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bugün zaten bayramın son günü. Bayramımız tekrardan kutlu olsun.